Ferrari Enzo'yu bir kez göz ucuyla gördüysen onun özel üretim olduğu anlarsın. Peki kimse bu arabanın aslında ne kadar nadir olduğunu tam olarak biliyor mu? Dışarıdan bakınca ruhunu ileri teknolojiyle birleştiren sıradan bir süper otomobil gibi görünebilir. Ama işin perde arkasına bakınca bunun sadece hızla ilgili olmadığını göreceksin. Ferrari Enzo'nun hikayesi 2000'lerin başında başladı. O dönem Ferrari, Formula 1'de yakaladığı büyük başarıları kutlamak için tüm teknolojik harikalarını tek bir modele toplama kararı aldı. Yani platin şöhretli fabrikada doğan bu parlak kırmızı kup adeta yarış pistinden şehir yollarına gelen bir rozet gibiydi. Stüdyo ışıkları altında gövdesinde kufleriyle dikkat çeken Enzo, koleksiyoncuları çıldırtacak kadar ilgi çekici kılındı. Motorun kokusundan karbon fiber hatlarına kadar bütün detaylarda yarış ruhu hissediliyordu. Ama asıl rakam hala gizemini koruyordu. Şimdi hazır ol, Ferrari Enzo'nun dünyada üretilen toplam adedi tam olarak 409 oldu. Binlerce kişinin almak isteyeceği hiper hızlı arabadan yalnızca 409 tane yapılması, herkesin eline geçmeyecek türden bir ayrıcalık yarattı. Bir başka ayrıntı. Bu 409 aracın tamamının rengi de istenirse parlak kırmızı alınabiliyordu. İşte bu sayede her Ferrari Enzo bugün koleksiyoncular gözünde altın gibi değerli ve gerçek anlamda az bulunan bir mücevher haline geldi. Eğer gün batımında bir otoyolda üç çeyrek önden dar açıya sahip böyle kırmızı bir Ferrari görürsen onu sıradan sanma. Çünkü karşındaki araba motorlu tarih kitaplarından biri.